Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Alya, Albora ailesine yeni bir üye mi katacak? Kaya'nın gözleri iyileşecek mi? Deniz, Cihan'a yeni bir kardeş mi gelecek? Boran ölecek mi? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Alya ile Cihan'ın birlikte olup ikiz bebek dünyaya getirmesini istiyorsanız ve ayrıca Cihan'ın, yani dizimizdeki ismiyle Ozan Akbaba'nın en iyi erkek oyuncu ödülünü hak ettiğini düşünüyorsanız, aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve bizlerle aynı fikirdeymiş görelim. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde Alya sayesinde Ecmel'in Cihan'a yapmış olduğu tüm kötülükler birer birer ortaya çıkacak. Böylece tüm Mardin halkı ve karakoldaki jandarmalar Ecmel'in hain saldırıyı yaptığını öğrenecek. Bunun sonucunda Alya, herkese yargı dağıtarak tam bir Albora kraliçesi olacak. Cihan ise Alya'nın kendisine kocacığım demesine hayran kalıp neşelenecek. Ve o beklenen muhteşem an sonunda karşımıza çıkacak. Çünkü Sadakat'in de Alya ve Cihan aşkını benimsemesiyle Cihan ve Alya ilk defa birlikte olacak. Bu birlikteliğin sonucunda Alya, ikiz erkek bebeğe hamile kalacak. Yani Cihan, Deniz'e iki tane erkek kardeş getirecek. Ayrıca önümüzdeki bölümde Kaya'nın gözleri iyileşecek. Kaya eski sağlığına kavuştuktan sonra Zerrin'le evlenmeye karar verip harika bir düğün hazırlığına başlayacak. Yani önümüzdeki bölümlerde hepimizi harika sürprizler bekliyor olacak. Peki sizce Alya'nın bir erkek bebeği mi olsun, yoksa bir kız bebeği mi olsun? Yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağım. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.